Evet, şimdi merhabalar. Bu videonun başını ve sonunu kesemeyeceğim. Çünkü şu anda edit programım biraz meşgul olduğu için editsiz atacağım bu videoyu. Yani kes, kesim, kesemeyeceğim. Başını, girişleri, sağını sonunu kesemeyeceğim. Bunun bilincinde olun. Şimdi şöyle, bugün yayın yapmadım çünkü hani süper yorgunum. Yarın izinli olduğumuz, izinli değil de akşam vardiyasına geçtiğim için çok rahat bir şekilde sabaha kadar oturabiliriz. Yarın on ikiye bire kadar da yayın yaparız muhtemelen. Getir'le e, iletişim halindeyiz. Hani dün getirecekti, iptal ettik çünkü e, zamanlarımız tutuşmadı. Yarın inşallah büyük yayında buluşuruz diyelim. Şimdi e, bir tane video izleyeceğiz sizinle beraber. Hemen şöyle videoya geçelim. Monster Up'tan mıydı? Heh. Evet, Monster Up tam bir saat kırk üç dakikalık bir tane video atmış ama biz bu videonun tamamını izlemeyeceğiz tabii ki. Hep izlediğimiz bölümler olduğu için sadece son kısmındaki şu e, bir dakikalık, bir iki dakikalık gizli sahneyi izleyeceğiz. Şöyle size göstereyim efendim. Burası gizli sahne. Burada bitmişti, hatırlayacağınız üzere en son bölüm burada bitmişti. Bir saniyenizi rica ediyorum. Şöyle giriş çıkışlara bir bakayım, seslere sıkıntı olmasın. Evet, tamam, her şey yolunda görünüyor. Buyursunlar bakalım nasıl bir şeymiş. Ben izlemedim. Bu sahneye geldim. Burayı durdurdum. Bekliyorum. Şimdi sizle beraber izleyeceğim. Bakalım. Buna gelmişti. Oğlum grafik şey, yüz efekti çok güzel.
I thought I had destroyed everyone in this
Ha? Altyazı yok mu? Altyazı yok.
world.
Ne diyor?
I thought I had destroyed everyone in this world.
Bu dünyadaki herkesi yok ettiğimi sanıyordum diyor. Oh shit. Hemen şunu söyleyeyim. Bu yaratığın çıkardığı sesler Godzilla filmindeki mutolar var ya, onların sesi bu arada. <laughs> Tüyler ürpertici bir ses bu arada ya. Çok rahatsız edici bir ses. What the fuck is this? O ne lan?
G-Man, I came to talk.
Oh shit. Konuşmaya geldim. <laughs> Oh fuck.
You're a man of few words. We need your help.
Oh shit. Oh shit.
My world is ruled by deceivers.
Hmm.
They threaten everything I've created.
Dinlemiyor.
In my world, you are a hero.
Benim dünyamda sen bir liderdin.
I don't care.
<laughs> Umurumda değil.
Let him remember what it's like.
Oo, kendi versiyonuyla kavga ediyor.
Bak bu savaş efekti güzel işte bak. Buna karşı çok güzel. Oh shit.
You wanted to be the strongest. You've become one. And then what? Emptiness.
Oh shit.
I killed my own daughter. Do you think I care about your world?
Ben kendi kızımı öldürdüm. Sence senin dünyanı umursar mıyım sanıyorsun dedi. What the fuck?
You were made for conquest, for victories. You like it? I will give you the strongest enemies. Led by the Duchess. They will destroy everything that I have built over the years.
Oh. Duchess. Kızı değil miydi?
Come with me and show my world what real power is.
If you're lying, I'll destroy your world.
If I'm not lying, you'll finally feel alive.
Aa, bak sen.
Don't touch him.
Ona sakın dur.
So, what do you say?
I don't know what's going on in your world, but let's play.
Senin dünyada neler, nelerin döndüğünü bilmiyorum ama hadi oynayalım dedi. Oh shit. Bu, oğlum bak pek çok şey izledik ama buradaki G-Man'in ayrı bir aurası vardı bu arada. Ve evet, teşekkür ediyorum. Video böyle dediğim gibi bugün yayın olmadı, yarın yapmaya çalışacağız inşallah diyelim. Videolara biraz ağırlık vermeye çalışıyorum. Tamam, yayınlar yapıyoruz okey de biraz da videoya ağırlık vermemiz lazım. Bu arada oyunları da diğer videolarda buraya atacağım. Ben aşağıya bizim oyun kanalını paylaşıyorum. Oyunları sık sık attığım kanalı paylaşıyorum ama buraya da atmaya başlayacağım. Bunu da söyleyeyim. Teşekkür ediyorum. Fikirlerinizi belirtin. Öpüyorum. Görüşürüz.